Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu her zaman olduğu gibi Bitcoin, Bitcoin dominansı ve fan tokenleri değerlendireceğim. Dün ben video atamadım arkadaşlar. Dün sabah ben evden bir saatlik işim var diye çıktım. Karavanı sattık ve onunla ilgili gelişmeler var. Yeni bir karavan yaptım. Şimdi ben evden aslında bir saat sonra geri dönmek için çıktım ve gece 4'te döndüm. Gece de 4'te dönünce yani hani planda olmayan işte atölyede işte işler bir an aksayınca 4'e kadar ben gece orada kaldım. Gece de 4'te karavanı aldım geldim bulunduğum yere çektim. Temizliğini yapmadığım için de karavana geçemedim. Onun için de dün video çekemedim. O arada da bütün yorumları inceledim. En çok istenen fan token Barcelona. Barcelona'yı inceleyeceğiz arkadaşlar. Barcelona nereye gidebilir? Ondan sonra da diğer fan tokenleri de göz at. Herkes Barcelona yazmış yani hani çoğunluk Barcelona'da. Barcelona'ya bakalım. Sonra Litecoin'i soranlar var. Litecoin'e de bakarız. Ama burada Bitcoin'e, Bitcoin dominansına, ondan sonra da Barcelona üzerinden gideceğiz. Diğer gözümüze çarpan fan tokenleri de yine değerlendirmeye çalışacağız. Bu arada fan tokenlerden önce ne var arkadaşlar? CHZ var. CHZ'ye de değineceğiz. Ondan sonra da videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Burada anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben gördüğümü, duyduğumu sizlere bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Ben ne dedim? İşte Binance'le ilgili sorunlar çıkıyor. İşte davalar vesaire. İşte Fed'di, Amerika, Çin'di. Ya bunların hepsi aslında ufak hikayeler. Yani Bitcoin'in yönü neyse oraya göre hikayeler yazılır. Sadece sizlerin psikolojik dengenizi bozmaya çalışırlar. Çünkü ne? Kripto piyasası psikolojik bir savaştır. Bu savaşı kazananlar güzel paralar kazanır. Kaybedenler de çok büyük mevlalar kaybederler. Hızlı bir şekilde ekranlara geçerek sizlere hızlı bir şekilde Bitcoin'e değinelim. Şöyle Bitcoin'i açalım. Buradan açarsak olur mu? Olmaz. Burada en son kaydettiğimiz grafik yok. Hızlı bir şekilde gelelim. Burada duruyormuş grafiğimiz. Çünkü ben bilgisayarı bu şekilde açık bıraktım aslında. Mac'imi yanıma almadım. Bir çıktım geri gelecektim. Planlarım o şekildeydi. Dönüp video çekecektim yorumlara göre. Ama hani her gün video değil de iki güne bir video çekmek daha mantıklı. Çünkü daha çok yorum geliyor. Daha çok yorum, daha çok kitleye ulaşmamızı ve daha çok kitleye elimizin değmesine neden olabilir. Şu an görmüş olduğunuz grafiği, şimdi görmüş olduğunuz grafik burada şöyle duruyor arkadaşlar. Bu grafik daha önemli. Şöyle uzatıyoruz bu grafiği de şu şekilde.
Şöyle ekranlarımız şöyle, bu grafiği şu şekilde. Bu grafik burada duruyor. Bu önceden çektiğimiz yatay yükseliş kanalıydı. 25.000'e kadar gittiydi, geri düştüydü. Biz bunları şurada bunun altında sarkarsa 4 saatlik düşer dedik ve düştü. Zaten beni eski takipçilerim bilir. Ben Bitcoin ile ilgili işte düşüncelerimi hep söyledim. Burada dip dedik vesaire. Buraya geçiyorum hızlı bir şekilde. Yeniden bir yükseliş kanalı çizmiştik. Destekler, dirençler burada altta duruyor. Hepsini kaydettik. En son buraya geri geldiğimizde üstüne atmamız gerekiyor dedik. Geri geldi. İşte o arada Binance, Binance vesaire davalar derken insanların elinden işte bu yükselen kanalın altına sarkınca hızlı bir şekilde insanların elindeki malı topladılar. Şimdi de nereye geldi? 30.700'e geldi. Bizim 31.000'e geleceğini söylemiştik. 31.000'e geldi. Bugün değdi 31.000'e. Bizim hızlı bir şekilde bu kanalın üstüne gitmememiz lazım arkadaşlar. Ya şimdi hani diyebilirsiniz ya yükselek falan. Ya bu kanalın üstüne çıkıp da şöyle yükselirse altcoin'ler için güzel senaryolar olmayabilir. Biz bu alanda bu şekilde şöyle dolanalım. Ondan sonra hızlı bir şekilde üst tarafa, yani şöyle bu sene buralara kadar geleceğimizi ben düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani Telegram kanalında ben çok aktif olamadım ama işte Golden Cross 14, yani benim işte nickname'imle giriş yapıyor aslında. O öyle konuşuyor. Yani ben konuşmuşum gibi o yazıyor, size destek olmaya çalışıyor. Biz aslında onunla adminle biz sürekli, ben hani ilk önce Bitcoin'i işini ona anlat dedim. İlk anlattığım, ilk girdirdiğim insanlardan birisidir. Benim için değerli bir arkadaşımdır. O da yazıyor aslında. Bizim ikimizin görüşleri, yani hani şu an yan yana değiliz. O şu an kendi Antalya tarafında, yanıma gelecek. Bir ay buralarda kalacak. Birlikte olacağız onunla da. Şimdi o gruba da yazıyor. Biz Mayıs ayında büyük bir düşüş bekliyoruz aslında. Yani hani o büyük düşüş öncesi bu hazırlık aslında. O arana kadar, yani o alana kadar Bitcoin yükselişini gerçekleştirecek. İnişler çıkışlar. Ondan sonra da bizim kendi tahminlerimize bağlı olarak biz Aralık ayına kadar aynı bu yükseliş gibi düşüşler göreceğiz. Ha, burada 15.000'e gelecek miyiz? Bir daha 15.000'e gelmeyeceğiz arkadaşlar. 15.000'e gelmeyeceğiz. Diyelim ki biz Bitcoin senaryomuzu söyleyelim şimdiden yine. Şimdi bizim Bitcoin senaryomuzu bilenler biliyor. Bizi ilk takip edenler bilir. Yeni gelenler de dikkatli dinlesin. Biz Bitcoin'in buraya geleceğini buralarda söyledik zaten. Tam nokta atışı yaptık. Buradan da 200 bin dolara gidecek. Ama hani bir ürün 200 bin dolara giderken şöyle gidemez arkadaşlar. Hani şunu hiçbir zaman unutmayın. Şöyle ben bunu haftalığa alayım. Grafiği küçülteyim. Şimdi bu ürün 200 bin dolara gidecek diyorum. Doğru mu arkadaşlar? 200 bin dolar dediğimiz grafik nerede? Burada. 220 bin benim Benim hedefim 220 bin. Hani tabi bu benim, ben şurayı da bildim tepedeyken. Şimdi bu ürün yükselmesi için böyle gitmeyecek. Yani şu şöyle bir çizgi olmayacak yani. Bakın var mı öyle bir çizgi? Yok. Bundan önce var mı? Yok. Bak. Mesela diyelim ki biz daha bak şuraları iyi hatırlıyorum. Ben şuralarda girdim arkadaşlar. Hani şu alanlar var ya, buradan belli burayı gözlemledim. Şimdi hani size korkutucu gelebilir ama buralara gelecek mi? Şimdi bu ürün buraya gelir. Ya buraya gidecek ya. Mesela şuraya gidecek. Tepede. Gidecek ya. Gelir, iner. Gelir, iner. Çıkar, iner, çıkar, iner. Böyle gidiyor der, ha bitti der. Hani 100 bindeyken çok psikolojik iner. Şöyle gider, geri gelir, geri gelir, iner, çıkar, iner, çıkar. Şu şekilde gelecek. Yani bu grafiği de aklınızda tutun. Bu şekilde. Ama burayla bura arasında o kadar düşüşler var ki şöyle göstereyim size yaşanacakları. Neredeymiş? Şöyle, bu yok değil. Neyse. Grafiği bulamadım ya. Heh. Şimdi mesela şurayla şura arası %30. %30'luk Bitcoin'de düşüşü bir tahmin edin. Hiç gördünüz mü? Ya da %40'lık şöyle. Hiç %40 düşüş gördünüz mü? Görmediniz daha. Öyle bir düşüş yaşamadık. Yani siz görmediniz. Biz gördük geçmişte. Şimdi Bitcoin'le ilgili senaryomuz bu. Bitcoin bu sene içerisinde gittiği zirveden ben Haziran'a girerken düşeceğimizi tahmin ediyorum. Biz önümüzdeki ay işte altcoin'lerden, fan tokenlerden, Bitcoin'den, her şeyden çıkıp dolar paritesine geçip ve bekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra hızlı bir şekilde neye geçelim arkadaşlar? Bunu da böyle kaydedelim. Kayıtlarımız dursun. Neye geçelim arkadaşlar? Hızlı bir şekilde CHZ'yi değerlendirelim mi? Hızlı bir şekilde CHZ'ye bakalım. Oradan sonra fan tokenlere geçeceğiz. Arkadaşlar hani söylememe gerek yok. Aslında benim kendi şahsi fikrim Golden Cross'un da beklediği admin şu an Telegram grubunda, şu an YouTube kanalında da büyük ihtimal onu bir ağırlarız geldiğinde. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Dip bölgesi şuralar, görmüş olduğunuz gibi. Şu alanlar. Yani dip bölgesinden çok da uzakta değiliz. Ama hani bizim en önemli yerimiz şu 0.15'i geçmemiz yani. 0.15'i geçeceğiz. Bu da büyük ihtimal Şampiyonlar Ligi ile ondan sonra 0.20'ye doğru gideceğiz yani. Bunun için CHZ için sabırlı olun. CHZ yatırım tavsiyesi değil. Elinde CHZ tutanlar ister istemez en son grafiğimizi çizmişiz arkadaşlar. Barcelona'ya ilgili şöyle Barcelona maçlarına da bakalım. Çünkü hani bir hafta 10 gündür ben puan durumuna baktığımızda zaten Barcelona ligde şampiyonluğunu ilan etmiş neredeyse. Yani en sonki şey maçında İspanya Kralı Kupa maçında orada eleniyor. Yani ligde bu şampiyonluğunu ilan edecek. Sadece Barcelona ile ilgili mahkeme olayları vesaire muhabbetleri dolanıyor. Hani ne gibi ceza alacak, puan silme olacak mı vesaire bir sürü tantana var. Ondan dolayı şöyle bir pump yapıp da şöyle gidemedi. Gitmesi gerekiyor. Hala dibe ne kadar, dipten ne kadar uzaktayız yani. En dipten ne kadar uzaktayız arkadaşlar. Yüzde kaç yukarıdayız? %16'lık bir yukarıdayız yani. Dibe yakın yerdeyiz. Yükselişini yapmamış. Ya en geç ay sonuna kadar ben Barcelona'dan bir atak. Şimdi şöyle bir şey var. Hani yatırım tavsiyesi vermeden söylüyoruz ama arkadaşlar. Şimdi bu yükselmedi diyelim. Böyle düştü diyelim. E şimdi seneye bu yatırımcı ne yapacak? Lan hep düşüyor bu. Geçen sene de yatırımcısı kaybettirmiş. Bu sene de ne yapacak? Yatırımcı uzaklaşacak. Alex bunu ister mi? Yatırımcının her zaman içeride alsat yapmasını istiyor. Çünkü niye? Kendi para kazanıyor. Ki CHZ ağı içinde önemli alsatlar, işte transferler vesaire. Ondan dolayı ben bunlarda pump bekliyorum. Hala Barcelona ile ilgili hala dipte arkadaşlar. Hani yükselir mi? Ben yükseleceğinden kanaatim var. Tabi ne? 7 doları geçtikten sonra 15 dolara kadar önü açık arkadaşlar. İlk önce bizim 7 doların üstüne atmamız lazım. Zaten 7 doların üstüne attı mı direkt buraya stop loss'unu koy. Hiç umursama. Ondan sonra ilk gelen mum da takip et, sat. Ama aşağıda stop loss'unu koysun. Yukarı gittim anında sat, kenara çekil, dolarda bekle. Zarar etme. Çünkü zarar edersen kaybedersin arkadaşlar. Yani Barcelona'yı değerlendirdik. Paris Saint Germain'i geçen ben Telegram grubunda alın dedim. Onun üstüne güzel kar ettirdi. Pumplar geldi. İstediğimiz yükseliş mi? Hayır. İstediğim yükseliş değil arkadaşlar. Tamam, iğneler geliyor. İğneler de yani alsat yapanlar için işte. Onlar için hani güzel karlar veriyor ama bizim beklediğimiz yükseliş 7 doların üstüne atması. 7 doların üstüne geçen gün attı. Ben ne dedim? Telegram grubuna gelenlere ne dedim? Hızlı bir şekilde fan tokenlere stop loss koyun. Yani hani stop loss koy. Yani 7 dolara koy. Aşağı düşerse bakma. 7 dolardan sattın diyelim. 1000 tane 7000 doların var. Geri 5.55'e geldi. Ben dedim ki bura alım noktası. Oradan aldın. Ne olmuş oldu? Sen oradan para kazanmış oldun. Sayını arttırmış oldun. Tabii ben hani direkt alın satın diyemem arkadaşlar. Ben yaptım diyorum. Siz de kendiniz bilirsiniz. Telegram grubu biraz daha büyüdüğünde arkadaşlar daha hızlı bir şekilde işte grafik atarak güzel paylaşımlar yapacağım. Bunu bilin. Şu an bu hafta şöyle 5-6 günlük yoğunluk dönemim oldu. Çünkü niye? Bir İngiliz tanımadığımız bir sektörde bir iş yapmaya çalıştım kendimce. Çok güzel bir ürün çıkarttım. Resmini de burada paylaşırım. Bu resmi de görürsünüz nereye uğraştığımı.
O kanalı da anlatırım, ismini de söylerim arkadaşlar. Paris Saint Germain'le ilgili düşüncem hala aynı, 7 doların üstüne atıp orada tutunmamız gerekiyor. Ve bu hala dibe çok yakın noktada. Geçen 5.55'lerden aldırdım. Güzel karlar ettiniz, bir daha pump yaptı. Ya bunun dibi 5 dolar arkadaşlar. Yani hani sezonda ne olacak? 1 dolara mı inecek? 1 dolara inerse bütün yani bilmiyorum da hepsini ben toplamaya çalışırım. Umarım inmez. Ben de toplamam. Alex değişik şeyler düşünüyor diye hep anlatıyorum videolarımda. Bunlar burada bırakmaz, mutlak yükseltir diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Dibe gelir mi? Bunun en fazla gittiği yer 5 dolar, 4 dolara bir iğne attı. O günü iyi hatırlıyorum. Anında geri topladı. Kimse oradan mal alamadı. Ben bile o ara direkt para transfer ettim. Alayım derken alamadım arkadaşlar. Yani hani öyle şeyler oldu. Paris'i değerlendirdik. En çok sorulanları düşünüyorum. Şimdi AC Milan'ı açalım arkadaşlar. AC Milan'da geçen gün zaten dip dediğim noktadan şöyle bura dip dedim. Bana bir soran arkadaşım vardı AC Milan'ı. Bura dip dedim. Ben buradan alırım dedim. Bak görmüş olduğunuz gibi %77 kazandırdı. Yani satışını koy. Tamam, utopik yerler gelir mi? Arkadaşlar ya bunların hepsi dip noktada dedim zaten. Fan token'in hepsi dip noktada. Şu an dip noktasından ne kadar uzakta arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Şura dip noktası. Şu an dip noktasından %20 yukarıda. Hepsi genelde. Çünkü niye? %100 yükselen oldu. Orada sattın. Burada geri iğne attığında aldın. Şimdi bekledin. İkinci satışını da koydun 5 dolara. Ondan sonra kenara çekildin. Güzel kar elde edilebilir. Ben bekleyeceğim dersen de güzel yükselişler ben bunda da bekliyorum. AC Milan'da. Bakalım neler olacak. Bugünkü fan token, başka fan token görmedim ben. Yorumları inceledim. Sanırım gözden kaçan olabilir. Arkadaşlar yarın cumartesi. Yarın bak emin olun, geçen hafta cuma günü çekeceğim videoyu çekemedim. Çünkü atölyeye gittim. Bir arkadaşın atölyesinde büyük çalışmalar yaptık. Onu hep söylüyorum ama yani o yönden kusura bakmayın. Yarın tüm fan tokenleri A, B, C, D, E, F, G hiç fark etmez. 30 dakikalık gerekirse Lazio, Porto vesairesi hepsini değerlendireceğim. Çünkü bugünkü videomuzu çok uzatmayalım. Yarın hafta sonu hepiniz evdesinizdir zaten. O videomu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bitcoin ile ilgili her şey şu an olumlu gözüküyor. Ama işte en kötü kısmı şu dominansın şöyle şu an yenileyelim. 47 bandana geriledi. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Dominansımızın hep ben söylüyorum ama dominansımızın 49'un şöyle gitmemesi lazım. Giderse hepimiz için yazık olur, altcoin'ler için. Tabi Litecoin'de halving olayı var. Litecoin'i soranlar da oldu. Atladım ama yarın onu da inceleriz. Dominans şu şekilde düşerse hepiniz bayram edersiniz. Elinde işte Ethereum olan, işte vesairesi, Litecoin olan, diğerleri olan güzel bayramlar gelir. Bu bayram bizim için gerçekten böyle hani bolca herkese para dağıttığımız bir bayram olur diye düşünüyorum. Beni buraya kadar izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kusura bakmayın, yine söylüyorum, özür diliyorum sizlerden. Bu hafta sağlıklı video gelmedi Perşembeden bu yana. Ama büyük şeyler atlattık. Bütün işleri bitirdik. Şu an sadece size içerik üretmekten başka hiçbir önümde engelim, işim yok gözüküyor. Sizlere güzel videolar çekip atmayı planlıyorum. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.